Sizlerin de çok iyi bildiği gibi şirketlerin sağlıklı büyümeleri için finansmana doğru erişim, patent ve fikri mülkiyet haklarının doğru yönetimi gibi birçok farklı ve önemli alan var. E-Danışman platformunu ziyaret ettiğinizde göreceksiniz ki bunlar ve daha birçok farklı konuda sizlere sunduğumuz tanımlı danışmanlık alanlarımız var. E-Danışmanlık platformuna girdiğinizde patente dayalı vergi istisnası, şirketlerin değer tespiti gibi birçok alanda e-danışmanlık hizmetlerini göreceksiniz. Bu hizmetler kapsamında uzmanlarımız dijital toplantı odalarımızda önceden tanımlı formlar ve soru cevaplar üzerinden sizlerin doğru cevaplara ulaşmanızı sağlıyorlar. Sizler de e-danışman portalına gidip ihtiyacınıza cevap verecek danışmanlığı belirledikten sonra online olarak satın alımı gerçekleştirebilir ve ilk dijital toplantınıza 48 saat içinde ulaşabilirsiniz. E-danışmanlık üzerindeki hizmetlerimizin içerik, süre ve kapsamları net tanımlıdır. Bununla beraber eğer bu kapsamlarda karşılanmayan bir ihtiyacınız veya danışmanlık talebiniz olursa teklif al butonuna basarak bizimle danışmanlık almak istediğiniz alanı paylaşabilir ve size özel bir e-danışmanlık teklifine de ulaşabilirsiniz.